Başlayalım bakalım. Soul Fragment Demon Hunter. Yani Soul Fragment Demon Hunter hep dedim dedim altı altı rush. Çok güçlü bir gövde, en sonunda ben de aldım yani. Dün bu arada e, Secret Hunter oynadık. İzleyenler bilir. Legend'ın dibine vurduk. yedili win streak'le. YouTube kanalımıza attık arkadaşlar. Beğeni bir abone bırakırsanız çok mutlu oluruz. Millock ne zaman? <laughs> Millock'a Millock da var abi zamanla. Zamanla. Şimdi benim bu adamı bayağı bir öpmem lazım. Bayağı bir öpmem lazım. Man of Slice'dan öte biraz daha Soul Shear tarzı kartlar. Dursun bakalım şu ya. Şimdi kafama deli sorular var, bir saniye. Abi şu an ekrana Firestone'un uygulaması geldi mi? Geldi değil mi yani? Oradan oradan peki gayet kopyalayabiliyorsunuz. Gökhan S Prime ile abone oldu. Abi teşekkür ederim. <laughs> Hoş geldin tekrardan. Nice üç aylarımıza cansın. Kesene bereket. Aman Allah'ım nasıl bir yayın açtım bugün. Nasılsın abi görüşmeyeli? Girelim bu adama ya. Keselim abi keselim. Agro gelecek belli ki. Kopyalanabiliyor. Güzel ama e, şöyle bir olayımız var. Ben göremiyorum. Destemi kendim göremiyorum. Onu ne yapacağız? Günaydın abi. Teşekkür ederim.
You don't pick the wand, see?
Pek çalışacağını sanmıyorum onun. Bir saniye. Oğlum benim bir şeyler patladı bu yalnız ha. Hearthstone. Heh. E. Abi start tuşum çalışmıyor. Hadi bakalım. Niye öyle oldu ya? Oo güzel vurdu yalnız. Neyse çakacağız, Silence'ı geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Acaba şu topa girsek mi? Yok ya. Blade Dance'i bir tur daha saklasak her şey açılacak bence. Çok güzel.
The wand picks you.
Devam. Highlander muhtemelen adam. Bakalım. Bakalım olabilir. Çık her şey çıkabilir şu an. Eski Soul Demon Hunter gibi duruyor. Yok abi, yeni güzel etkinliklerimiz var bu Soul Fragment'ta, göreceksiniz. Oğuzhan yeni kalktım vallahi anlamadım dediğinden. <laughs> Geri geldi zaman oldum direkt arkadaşlar. Oo oynuyor ne abi oynuyor reis. Şu an var ya bir manamız olaydı güzel olurdu ya. Neyse e, bu board'u bu arkadaş sağ olsun. Eğer bütün Soul Fragment'ları çekmezsek halledeceğiz gibi duruyor. Aynen. Hadi başlayalım biraz he.
Bu gelse mi? Yok, gerek yok. Dursun bakalım bir yer daha. Şu an bütün temposunu aldım adamın. İyi güzeliz zaten, Demon Hunter'ız yani, almamız da lazım. Devam.
You have to read this one.
Peki. Bir şey daha geliyor ama iyi kart çekti he. İyi döktü eli, iyi kart çekti. Yak reis.
To the library!
Peki. Aha, benim oğlan geldi. Bu Soul Fragment Demon Hunter'ın yeni kartı. Yani artık bu kartı da oynuyoruz ki asıl kartımız bu değil yani, bakmayın. Asıl kartımız bu değil. Blade Dance harcamaya değer mi konusunda şüphelerim var biraz açıkçası. Sanırsam çok abartmadan harcayacağım onu ya. Zaten bayağı bir tempoyu da almış haldeyiz. Devam. Adam güzel kart drawladı. Ya Highlander olduğu gerçeği bana da biraz oturmaya başladı. Aynen. Bu biraz yaş.
One ticket, please.
Peki. Yani. Peki hocam. Pek taktikçi var bir şeyse biraz korkutabilir açıkçası. Oy. Ama. Ama mahvettin adamı ama.
For soul.
<laughs> Daha kötü. Daha kötü abi. <laughs> Eyvallah reis. Ya hala board'da adam ya. Halen oynayacağım diyor. Peki oynasın bakalım. Bir twist slash bir alacak tek. He, next turn dinozor atacağım diyor sana galiba. At bakalım dinozoru reis. Next turn o dinozoru yiyeceğiz gibi duruyor. Bakalım. Sen şöyle bir gel. He, benim oğlan da geldi.
My blades are less jealous.
Anlat reis, dinliyorum. Reis anlat. Abi şu yani daha üstün bir kart yok ya şu an. Gerçekten daha üstün bir kart yok yani. Hunter'cığım at bakalım. Hadi at Brenn'i at. At Brenn'i, sen de rahatla ben de rahatlayayım canım benim. Seri shot.
Abi şöyle söyleyeyim. Ee, Soul Fragment Demon Hunter gerçekten kuvvetliydi zaten. Yani geçen expansion'larda bol bol oynadım ben de bilirsiniz. Ee, ancak bu expansion bir ayrı güçlü arkadaşlar. Anlatamam yani. Yaşamanız lazım. Baktım Prime bastım, kişiyle durmuş. Basacak tek kişi vardı, o da Cem kardeş. Cansın abi, teşekkür ederim. Ee, Valla ben de bu yoğunluğun içerisinde muhabbetinizi çok sevdiğim için yayınları bırakmamaya çalışıyorum. Normal harbiden e, dört tane işle uğraşıyorum abi şu an. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bir saniye. Bir saniye. Birileri mu- muhtemelen kuduracak birileri.
Today and forever, I am your
Demon Hunter Meta Breaker olacak dedim sanırım Cem. Bize demiştik zaten o altıya altılık kartı gördükten sonra bir şeyler yamulacak yani Demon Hunter tarafında belliydi. Karşında bir Paladin var açıkçası. Önden Twin Slice, Blade Dance'le bir şeyler yapmak isterim. Marrow Slicer'ımız dursun ya. Marrow Slicer'ımız dursun. Twin Slice'ı istedim çünkü minyon üstünlüğünü bu adama vermek benim için sakıncalı olabilir. Çünkü bu benim şu an oyundaki en büyük counter'ım. Özellikle Divine Shield Dance. Abi size ne göstereceğim? Size bunu göstereceğim ya. Nasıl? Hiç hayatınızda böyle bir Rexxar gördünüz mü abi? Abi tam tamına yirmi yedi saatte bastım. yirmi yedi saat.
Demons?
Yani bu az sonra boyanacak da bu böyle bembeyaz kalmayacak. Az sonra dediğim ilerleyen günlerde. İlerleyen günlerde boyanacak, şahane bir şey olacak ya. Şu ana kadar bastığım en iyi baskı galiba. Abi
I hope you like my invention.
bir şunu bir kapatalım bir saniye. Şu an sizde muhtemelen şeyler gitti. Kabul abi.
You don't
Yani şurası biraz kötü oldu ya. Yani ben açıkçası Kayn'ımı e, Little'a karşı kullanmayı çok istiyordum. Çünkü bu adamı Divine Shield kartlarına karşı Kayn Bey'in bitiriciliğim olacaktı ama şu an bayağı tıkandı. Buradan Twin Slice mükemmel.
Reporting for duty.
Off-stream baskı işini iş olarak yapıyor musun? Yapıyorum canım benim. Hatta e, şu an mesela bir tane Hyper üç D logosu göreceksin aşağıda. Ona basarsan benim off-stream yaptığım işleri görürsün.
I already
Go on.
Yayın hakkında kısmında bir Hyper üç D logosu var en altta. Ona basarsan background'unu görebilirsin bu durumların. Hand of Fatal. Peki. Benim işime gelir açıkçası. Marrow Slicer'ı mantıklı bir gövdeye vururum. Devam. Bu arada şu an güzel başladık. O biraz yavaş başladı. Sanırsam elinde Libra Homophobe kaynıyor.
Blade Dancer lazım acilen. Acilen o Blade Dancer'ı yakalamamız lazım. Abi bu arada sapıttı şu an ha benim şey. Şöyle sapıttı. Yani ben size verince şeyi, şu an ben kendi destemi göremiyorum abi. Benim destemi siz görüyorsunuz, ben kendi destemi göremiyorum. Kafalar yamuk. Kafalar yamuk. Peki yani Penflinger da, oy yalnız yedim ben seni hacı, yedim ben. Soul Fragment çekme.
Poor warlock.
Nice. Nice. Fuck. Kart yaktık.
Alas, warlock.
Gerçi bir saniye. Yok, yakmadık. Abi aynen böyle. Aynen böyle. Bir saniye. Sen şöyle gel.
The wand picks you.
Ben bu adamı tekleyeceğim. İzleyin şimdi bak. Bu adamı tekleyeceğim, aklı çıkacak bu herifin. Arjantin hesabı hakkında düşünceniz nelerdir? Kahvaltıya gitmeyen iki tartışalım bu konu üzerinde. Abi yani e, Arjantin hesabı açıkçası Hearthstone'un lokalizasyon anlamında bir açığı. Ben böyle bakıyorum. E, yani madem millet Arjantin hesabı açıp işleri ucuza indirebiliyor, sen de yap Türkiye'de kurtul, anladın mı yani? Ben böyle bakıyorum açıkçası durumlara yani. Abi yani adam zaten e, illegal yöntemlerle, en azından Hearthstone babında illegal yöntemlerle bir şekilde ucuz peklere erişebiliyor. E yani direkt herkese bedava yap, geç hacı yani, ne kasıyor bu kadar ya. Yani Arjantin'de hesap açan bir adam ben de oynayabiliyor abi. Oynayabiliyorsa o zaman ne mutlu yani. Ee, abi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Biraz vurmamız lazım arkadaşa. Ama böyle göstermeden minik minik vurmamız lazım.
You don't pick the wand, silly.
Çok iyi. Devam. Yükle yükle. Şu an kaç tane sol... Ya soul fragment'ıma kaç tane olduğunu bilmiyorum çünkü destemi göremiyorum. Hoş geldin Loki, selamlar. All golden Demon Hunter players should go to prison. <laughs> Why? Why bro? <laughs>
I'm going to
Arjantin diye server seni ekledim yaparlar. O işte Arjantin işte. Biliyorum biliyorum, konuşmuştuk zaten seninle. Bu arada şu an Little'ım var mı bu adama karşı benim? Bir dakika. altı altı sekiz on. Bir dakika. altı dokuz on bir on üç on beş altı on yedi vuruyorum abi. Bir daha sayacağım ama. altı dokuz on bir, on üç, on beş, on yedi. Ya kurtarmaz. Bu arada şu an bir Blade Dance.
Grow impatient.
Şu an bir Blade Dance yani gerçekten. Şu an bir Blade Dance, bir Blade Dance kafası. Blade Dance. Blade Dance.
E.
Ananın. Aa dayı.
Time grows short.
Bu olmadı ya.
My blades aren't just
Blade Dance gelse oyunu kıracağız da gelmedi. Ben memnun abi. Şu an sadece Battle Pass almak istiyorum. Skin için başka bir şey, bir şeye ihtiyacım yok hesabın. Abi bak senin hesabın olmayabilir de yeni başlayan insanlar veyahut da ee, nasıl söyleyeyim? Meta'ya gelen bütün desteleri oynamak isteyen insanlar şu an imkanı yok. Benim mesela altı yıllık destem var abi. Warlock'la Warrior yaparken halen kara kara düşünüyorum yani açıkçası. Ben şu an Warlock oynamak istiyorum bir yayıncı olarak. Ama oynayamıyorum yani. <laughs> Oynayamıyorum. Yok abi, kurtarmıyor. üç tane dört tane Legendary'mi dustlamam lazım yani. Bir tane adam akıllı Warlock destesi çıkarmak için ve o da şey yani meta'ya oturacağı kesin değil. Anladın mı? Kara kara düşünüyorum ben bu adamlara nasıl Warlock göstereceğim diye şu an. E? Did you try the O T K version so cool deck? No, no, I didn't try it. But uh, I saw so many times. They didn't do any combo. I don't know. Xerxes bir, teşekkür ederim takip için. Hoş geldin. Ne haber? Şimdi benim kaç demon abi Soul Fragment'tan göremiyorum ya. Destem bozuk şu an. Şöyle yapacağız bir saniye. Abi benim kaç tane, bir dakika. Resmen yayından bakacağım. üç tane mi var? Abi bildiğin yayından bakıyorum bu arada. Gerçekten yayından bakıyorum şu an. Üzücü. Sad but true.
such a beautiful sheep.
Abi yani size gösterince deck tracker'ı ben kendim göremiyorum. Bir ap aptallık var Firestone'u çözemedim. Enerjini çok sevdim. Let's go. <laughs> Teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Ne haber?
Goldino'lar her zaman yapılır. Yani benim asıl hesabımda yok ama bir Tavern Pass yüz lira ve kırk pack iki yüz elli T L. Ve Arjantin altmış pack doksan beş T L, Tavern Pass yirmi T L. Para değil abi bunlar. Dürüst olayım yani. Günümüzde gerçekten çok daha yüksek mecraları neler satıyor adamlar. Ki bunları zaten şeyden görürsünüz. Nedir onun ismi? Bu arada bu adam öldü. Yani hala bana Libram bufflıyor ama. Reis. Reis öldük sanki ya. Büyük ihtimal Divine Shield'li Taunt da gelecek. Muhtemelen. O yüzden böyle bir buff detayına ilerliyoruz galiba. Yani şöyle bir olay var. Ben adam benim ağır counter'ım ama bende galiba oyun. üç, yedi, dokuz, on bir. yedi, aynen tam little var galiba. yedi, dokuz, on bir. yedi, sekiz, dokuz. Go abi.
Hide behind your servants. I will still find you. Found you!
G G. Abi ben kara kara düşüyorum, ne craftlasam hangisi safe diye seni sormalı. Abi şöyle söyleyeyim. Ee, ben şu an elimden geldiğince sizden desteği göstermeye çalışıyorum. Ya şu, bu arada yani şu an oynadığım Demon Hunter. Eh yani gerçekten eh. Bir dakika abi, şuna bir çözüm yolu bulacağız bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, böyle olmaz, ben destemi göremiyorum. Baya baya destemi göremiyorum yani, niye böyle oldu? Alo. Hacı. Bro. Oğlum böyle olmaz lan, ben kendi destemi göremiyorum. Neyse artık yayından bakacak. Çok, çok lazım olsa yayından bakacağım. Yapacak bir şey yok. Soul Demon Hunter var dediler, geldik. Hoş geldin. Vallahi güzel başladık. Teşekkür ederim Flarsa. Eskiden aa bu kart güzelmiş diye önümüze gelenin craftlardık. Hey gidi günler. Şimdi Wild'deki kullanılmayan legendary bozma seviyesine geldik. Abi sorma ya. Ben onlara hele yani ee, neydi, hangi, neydi o kartın ismi? Ulan kart ismini unuttum ya. Ee,
Dare speak to me?
lan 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 kartın ismini unuttum. Chaos Strike dursun mu? Chaos Strike dursun. Agro ise işimize yarayabilir. Leroy Jenkins. Abi ben Leroy Jenkins'i dustladığıma çok üzüldüm ya. Gerçekten bak. Yani Leroy Jenkins'e herkes gibi benim de büyük bir samimiyetim var yani. Ama üzüldüm yani dustladığıma. Ama mecbur kaldım. O dört yüz dust'a ihtiyacım vardı. Hakkını helal et Leroy Jenkins. Yani seninle güzel anılarımız oldu. Özellikle Rogue destelerinde, Hunter destelerinde. Ama baba kusura bakma yani. dört yüz dust yani. Gün gelir devran döner aracı.
Loatepe, Loatepe aga be Naxxramas zamanları. Ve Shadowrock haricinde bozdum ben zamanında. Loatep güzel günlerdi. Hey gidi samimi günler be. Hearthstone'un hearthstone bizi bu kadar ellemediği zamanlardı galiba. Kardeşim kırmızı çizimdir, yeni deste yapmam. <laughs> Loatep iyidir. Loatep candır ya. Ama Loatep'in bayağı bir alternatif çıktı zaten sonrasında. Ben dün Ragdas'ladım. Ah ya be. Lira satacak değilim. Ben klasik Legendary Dust'lar oldum abi. Küçük gözyaşları. Küçük gözyaşları. Chaos Strike harcamak istemiyorum. O draw'a ihtiyacım var ya. Şöyle bir ele bakıyorum abi. Hebele hübele seviyesinde bir elim var yani şu an. Devam. Bende Golden King Mukla var mesela. Kendi elinde iki muz veren altı olsun. Onu atacağım kafanı. At abi o artık yani. Ben bu oyunu iki bin on üçten beri oynuyorum. King Mukla'ya kaç tane desteme koydun desen? Sıfır. Sıfır yani gerçekten. Karşılıklı böyle bir Chaos Strike'larla birbirimizi yokladık. Ee, bu destede yanlış hatırlamıyorsam Soul Shear yok. Yayından bakmam lazım desteme. Sağ olsun Firestone yani. Evet, bu destede Soul Shear yok. O yüzden belki bazı arkadaşlarım Panter yerine Soul Shear tercih edebilir. Onlara kalmış. Peki hocam. Yani ben bu adamı vurmaya başlayacağım. Şöyle Skull of Gul'dan da bir atalım bakalım en sola. Şu an iyiyiz, güzeliz. Yani Mirror Matchup geldi. Mirror Matchup'ta açıkçası e, Oldroach Warblazer'lerden maksimum H P'yi çekebilenler kazanıyor genelde. Şu an adam elinde muhtemelen benim gibi damage kaynıyor ama benden daha fazla damage kaynadığını düşünüyorum. on kart adam. Bir de mana coin geliyor. Bu ara Firestone elime yapıştı. Mouse'a oynattığım yere geliyor. Tıkladığında da kapanıyor çünkü sağ üst köşesi minimize tuşundan yapıştı. Görünür yap dediğimde aynı şekilde oluyor. Bu harifa inip geleyim. Teşekkür ederim Boromir, hoş geldin. Ne haber?
Such a beautiful.
Such a beautiful. Yani bu adam bu adam next turn bana ee, yapma, çekme onu. Bu adam next turn bu turn heal'laması lazım. Kesmesi lazım. Bu arada içinden geçerim yoksa. Ben de iyiyim canım benim. Güzel dinleyince ne eklentiymiş arkadaş. Abi yani Deck Tracker e, gelen giden aratırmış abi. Yani şu an ben destemi göremiyorum. Bay bildiğiniz. Açıkta oynuyorum yani. Ha bir de işin kötü yanı kapatamıyorum da. Yani e, Windows tuşum çalışmıyor abi Hearthstone'dayken. Yani ıh. Harbiden ıh.
My blades aren't just for show.
Oğlum bu biraz sıkıntı yalnız ya. Ben bu adamı little'layamıyorum. Hmm, yalnız geberebiliriz he. Abi altı manası var. Hepsi Twin Slice olsa olamaz gerçi. on iki on sekiz yer çıkarız oyundan. Ee, hepsi Twin Slice olamaz. dört, yani dört tane Twin Slice atsa sekiz on dört vurur. Hero Power bitirir. iki Twin Slice'e biteriz. Yaş. Bizim bu elemanı burada, bizim bu adamı burada indirmemiz lazım yoksa hebele hübele diye kalabiliriz ya. Yapacak bir şey yok. Çek baba çek. Çek soul fragmentları. Full screen mi oynuyorsun? Evet. Meta oturmaya başladım abi. Meta haftaya oturur ya. Meta haftaya oturur yani öyle söyleyeyim. Ee, şu an biraz halen jöle gibi yani.
You don't pick the
Ama ben bu jöleliği seviyorum çünkü çok fazla çeşitlilik var şu an. Bayağı e, gümbür gümbür varyasyon kaynıyor oyun. Güzel detaylar bunlar. Oldroch Warblaze aramıyorsa şerefsizim ha. Muhtemelen Oldroch Warblaze arıyor şu an o. Kafa. Bence de çok mantıklı.
My blade.
Ben bunu da açacağım ya. Belki bana bir taunt. Yar bana bir taunt. Yok.
The wand picks you.
Geçtik şöyle ya.
Let's
Evet. Muhtemelen Oldroch Warblaze'i koparacak bu el. Abi ben on dört canım. Öyle bir sıkıntı var. Ben on dört canım. Kaç soul fragment'ım var içeride? Abi sağ olsun göremiyorum. üç. üç soul fragment. Hayırlısı. Selamlar, hoş geldin. Ne haber? La oğlum Little vardı. Hayır be, Little yoktu. Hayır oğlum bu rush'lı, charge'lı değil. Yeni kart. Sen de, sen de yamuldun haliyle. Bu rush'lı arkadaşlar. Charge'lı değil. İyidir bir deckler bir deckler yaptım. Ne deckler yaptın abi? Craftlayamıyorum da bir şey. Şaman desteği çok güzel duruyor ve yapın olanlar. Abi bekletin yani e, şahsımca en az bir hafta bekleyin. Ne zaman çıktı expansion? Salı akşamı çıktı. Yani haftaya salıya kadar bekleyin diyeyim ben size yani. Aceleye gerek yok. Şu an Little'ım var. G G. Bulamadı Oldrocu Warblaze'i. Abo.
Hide behind your servant.
Biraz B M truck oldu ama. Abi e, muhtemelen o yani ne bekletiyor eline merak ediyorum. Ya bütün Skull of Gul'danları çekti. Ya da Malezya falan mı yapıştı acaba öyle bilmiyorum ama indirdik bir şekilde. Bu winim de Flare sayı armağan olsun ya.